Günaydın, saat 6:16. Evet. Şimdi ufak bir ayarlama yapıyoruz. Çık lan. Çık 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 çık. Evet. Buraya alıyoruz. Evet. Sabah trainerla başlayacağım. Arkadaşlar o da biraz toparlandı. Temizlikçi geldi sağ olsun. Beni büyük bir dertten kurtardı. <laughs> Evet. Sabah 6:16. Trainerla başlayacağım. Akşam da koşacağım. Sabah erken saatte bir antrenman çıkarabilmek iyi olur. Şimdi ben hazırlıklarımı yapayım. Size bir video daha atarım. Hadi görüşürüz. Herkese merhaba. Sabahki trainer'dan sonra şimdi de intervalli koşumuzu yapmak için hayırlısıyla parkurumuzun açılışını yaptık. Evet, yollar açık. Geçen pazar günü attığım tatsız video başlıklı yerde burası çok karlıydı. Bir de çok kötüydüm. Koşamamıştım. Bugün nispeten iyiyim. 2,5. kilometredeyim şu an. Evet, her zaman bildiğiniz gibi karşıya gidiyoruz. Şimdi 10 saniye arttırmalı. 10'ar 15'er saniye artırıp şeyde kalmalı. Toplamda 2 dakikalık periyotlarda 1.45 falan dinlenmeli koşmalı. Devam edeceğiz. Sonra 1 dakikalıklara geçeceğiz. Şimdi evet, hayırlısıyla bu karları Ramazan ayında sizinle beraber eriteceğiz. Bakın bunları bir yere not alın. Vay ben görmedim, vay ben bilmedim demeyin. Mükemmel bir yer. Evet. Şimdi koşalım. Antrenmanımızı tamamlayalım, değil mi? Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Koşu parkurunun zirve kısmına geldik. Buraya niye durdum burada? Az kaldı. Zirveye az kaldı. Bakın bakın. Karın boyunu hesaplayın, bak bak bak. Kara bak abi. Ulan böyle kardı burası, böyle kar. <clears throat> Bu sene kış çok uzun sürdü. Bu idmanları yapmakta çok geciktik. Şimdi sırf size burada karın boyutunu göstereyim diye durdum. Allah'ın izniyle bakalım bu parkuru açacağız. Açtık yani. Hadi bitirelim. Zirveye çıkalım mı? Çıkalım da tekrar konuşuruz. Evet. Afyon'un zirvesindeyiz. Şu an bulutlardan makas aldığımız nokta. Kocatepe zirvedeyim. Ve şurası Benim koştuğum parkur. Bakın şöyle göstereyim. Şuradaki kayalıkların oraya gidiyorum. Şuradaki. Tam ortadaki. Yolu zaten görüyorsun, ince bir çizgi halinde. Neyse. Evet. Ve buradayım. Şu an hemen bakıyoruz. Bir dakika, kaç gözüküyor? 1870. Evet. 1870 rakımda. Arkadaşlar, Kocatepe Yaylası koşu parkurunu sezonu açmış bulunuyorum. İnşallah bu yayla, Afyon'un bu zirve, görüyorsunuz, bulutlardan makas alıyoruz. Evet. Afyon'un ilk Ironman'ini çıkaracak. Haydi görüşürüz. Koşuyu tamamlayalım. Evet, antrenman bitti. Durumlar böyle. <clears throat> İlk antrenman olduğu için zorlandım. Ama olsun. Zorlanmadan bir şey yok. Şöyle söyleyeyim. Güzel oldu. İyi. Ramazan boyunca buradayız arkadaşlar. Bugün ölçüm günü. Ramazan'a girmeden, yani oruçlu koşulara başlamadan kilomu ölçeceğim. Ve çıkışta bir daha ölçeceğiz. Bakalım değişim ne yönde olmuş. Ne kadar fark etmiş. Onu göreceğiz. Geçen sene Ramazan ayında yanlış hatırlamıyorsam 350 kilometre falan koşmuştum. Tahminen. Bu sene ne çıkacak göreceğiz. Evet. <clears throat> Akşam ölçüm için ayrı bir video atacağım. Fakat antrenmanlarıma ara vermediğimi bilin. Video atamadım sadece. Fakat antrenman yapıyorum. Tabii böyle açık alanda antrenman yapmadığımız için ilk bir hafta 10 gün zorlanacağız. Bu bir geçiş süreci. Bunu atlattıktan sonra daha rahatlayacağız ve Ramazan sonrasında çok güzel çıkacağız. Siz de bu videoları seyrederek benimle beraber antrenmanlara asılın. Her gün hareket halinde kalmaya bakın. Ben sizi de sırf motive edebilmek için, sizi de hareket halinde tutabilmek için videoları sürekli atacağım. İnşallah yani. Bazen unutuyorum, bazen üşengeçliğime geliyor, video atamıyorum falan ama antrenman yaptığımı bilin. Zaten Ramazan ayında inşallah 30'da 30 video gelecek. Haydi görüşürüz. Geçen Ramazan olduğu gibi bu arada. Evet, evet. Unutmuyoruz. Buralar bir Ironman çıkaracak.